Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Burada böyle kızım bir dakika rengarenk balonlarımız var.
Ama sıradan balon sanmayın arkadaşlarım.
Evet, bu balonlarımızın yarısı suyla dolu, yarısı boş. Bunların çocuklar bunlardan seçecekler, arkalarını dönük birer tane seçecekler.
Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bana boş mu gelir dolu mu?
Kafalarından aşağı patlatacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Şanslarına dolu mu boş mu gelecek?
Zaten ben hasta olduğumda şey demeyecekler.
Yok aşkım, sen hasta mısın? Değil, hasta değilsin anneciğim. Şimdi elim öyle yapıyor ki başında patlatmayalım <laughs> diye. Ama elimcim şansına hangisi gelirse razısın, tamam mı?
Evet,
Hadi gelin.
Şimdi taş kağıt makas yapın.
ben son. Taş, makas.
Kim birinci?
Ben.
Çıkan birli oluyor ama.
Ben.
Ya hayır, sen sonlu oluyorsun.
Ya ama
Taş
O zaman
anne.
kağıt makas yaptığımız için.
bir olmalısın.
O zaman saymamız lazım.
Sen ben ikinci olayım.
Bir dakika. Şimdi Eyüp Süleyman'la Ravza arasında, İlim arasında.
Hayır ben Elif.
Tamam hadi.
Kalk, kız makas.
Makas.
Tamam, birlisin, ikilisin, Ravzacığım sonlusun.
Bir. Ya ama anne ben teyze.
Şimdi
Hayır ben patlatsam ben.
dur. Eyüp Süleyman bir renk söyle oğlum.
Teyze.
Turuncu.
Anne.
Ravzacığım turuncu. Büyük mü küçük mü Eyüp Süleyman?
Büyük.
Tamam, al Ravza yine. Otur Eyüp Süleyman.
Arkadaşlar.
Otur. Kaldır kafanı. Evet.
Arkadaşlar. Anne sen batır.
Sen tut, ben batırayım. Tut iki elinde balonu. Tut Ravza. <laughs> Boş. Şanslısın.
Su.
Hayır, boş.
Biraz geldi ama.
Kalk bakalım. O önceki diğerlerinin ıslaklığı değilmiş. Şimdi elimde sıra. Elim hangi renk?
Küçük pembe.
Küçük pembe. Tamam, getir ablası.
Ben patlayacağım.
Ay ben bir tane bir şey olmuşum.
Gel. Bakalım. Alabilirsin onu. Bakalım elimin şansına. Hayır, bakma elim. <laughs> Şimdi Ravza sende sıra.
Şöyle bir bakayım.
Şimdi Ravza'da sıra. Ravza'cığım bir renk söyle.
Şöyle yeşil.
Büyük küçük.
Kesik.
Hadi seç bakalım. Eyüp Süleyman getir.
Arkadaşlar.
Evet. Kapat gözünü.
Arkadaşlar atıldı değil mi?
Getir buraya. <laughs> Neyse, sen fazla ıslanmadın. Saçlarına geldi. Şimdi tekrar aynı bir sırtına mı geldi?
Hayır anne sırtıma su geldi.
Tamam. Şimdi tekrar arkadaşlar ilk birinciden seç Eyüp Süleyman.
Büyük. Büyük.
Büyük mü? Hangi renk?
Büyük yeşil.
Büyük yeşil. Tamam Ravza.
Ay küçük yeşil.
Küçük yeşil. Tamam. Biraz çabuk ol Ravza.
Ay küçük yeşilim. Arkadaşlar şanslı mı kadın?
Tut Ravza, ikini tut. Tekrar boş. <laughs>
Bu ne şans? Bu ne şans?
İlimcim sende sıra, gel. Otur, bağırma. Büyük küçük.
Küçük.
Hangi?
Hangi renk?
Neyse.
Yeşil. Yeşil var mı? Var mı? Getir. Şanslısınız. Sevinç <laughs> Bağırmayalım.
Küsük.
Bebeğimizi uyuttuk.
Arkadaşlar bu ne şans? Bu ne şans ya?
Evet. Sen söyle, bir renk seç. Bir dakika Elim, ablan seçecek önce.
Mavi.
Büyük küçük.
Küsük.
Tamam, getir Eyüp Süleyman.
Arkadaşlar
Büyük büyük. Büyük
bu.
Tutun.
Ama küsük var dedim.
<laughs>
Allah her şey. Bu ne şans arkadaşlar.
Evet, şimdi kimde?
Sende.
Tekrar ilkli olarak Eyüp Süleyman'da sıra arkadaşlar. Evet. Şöyle şöyle geçeyim.
Hangi? Büyük pembe.
Büyük pembe. Getir. Büyük pembe.
Arkadaşlar bu ne şans ya?
Eyüp Süleyman otur.
Arkadaşlar bu boş boş.
İnanmıyorum Eyüp Süleyman.
İşte arkadaşlar bu ne şans ya?
Hadi bakalım sıra ilkli İlim sende sıra.
Söyle. Bu ne şans lan?
Şöyle balonlarımıza bir bakalım bir.
Pembe.
Balonlarımız bu kadar.
Küçük mü büyük mü?
Küçük.
Küçük.
Elimde zaten hazırda var ben.
İlim, bu oyunun en çok ıslananı sen olacaksın galiba. <laughs>
Arkadaşlar.
Sende sıra Ravzacığım.
Bu ne? Bu ne? İnşallah bu
İlim çabuk.
Arkadaşlar asıklıyorum size. Bir ıslanmayan, iki ıslanan, iki, üç ıslanmayan.
Tamam. Şimdi seç Ravzacığım.
Bir bakın büyük beyaz.
Getir. Getir Eyüp Süleyman.
Bak.
Boş. Şimdi hangi renk?
Hangi yakağı var?
Mor var,
Var işte.
Mor.
pembe var.
Mor.
Küçük mor var ama.
Ama arkadaşlar.
Büyük mor, küçük mor.
Getir.
Arkadaşlar bu ne şans. Ama arkadaşlar.
Oğlum ballısın ya. Bu oyunun ıslanmayanı sen olacaksın diyecektim ama yerlerde ıslatıyorsun. Hangi renk ilim? Hangi renk ilim?
Küsük mü büyük mü? Küsük var hepsi.
Pembe istedi galiba.
Küsük.
Evet, pembe, küçük pembe.
Ama arkadaşlar bunların hepsi de
Boş. Hangi renk Ravzacığım?
büyük beyaz arkadaşlar.
Büyük beyazı getirin. Tutun başında.
Getir getir.
Hangi renk?
Büyük mavi, büyük mavi.
Büyük mavi gelsin. Tut tepeye.
Elime batırdım.
<laughs> Bir şey oldu mu bakayım?
Evet.
Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Neyse, ciddi bir şey yok neyse ki.
Arkadaşlar oyunun kazananı bu.
Şimdi ilim için. İlim mavi mi? Turuncu mu?
Turuncu.
Gelsin turuncu.
Ha. Tamam.
Oh.
Hep sensin.
Kaldır tepeye. <laughs>
Arkadaşlar su gibi.
Bakayım sana. İlim bakayım sana.
Bakma.
Neyse ki evdeyiz. Çok çabuk değiştireceğiz. Son olarak Ravzacığım sen otur.
Bana da mavi.
Hangi renk Ravza? Maviydi.
Evet.
Evet, mavi kaldı. Bunu da gördüğün için boş. Şanslısın. Bu oyunu bitiriyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın diye. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.